1940'lı yıllarda doğu sınırımızdaki en büyük sorunlardan biri otlatılan hayvanların çalınıp İran'a kaçırılmasıydı. 1943 yılının sıcak bir yaz gününde 800 kadar küçükbaş hayvan da Van'dan İran'a kaçırılmıştı. Van valisinin emriyle toplatılan şüpheli 33 kişinin aslında olayla doğrudan ilgisi görünmüyordu. Mahkemeye sevk edilerek işbirlikçilere, çevredeki aşiret liderlerine ve halka mesaj verilmek istenmişti. Resmi rapora göre tutuklanan 33 kişi kaçakçılık yapılan sınır bölgesine keşif amacıyla götürülmüş ve sınırın diğer tarafından açılan ateşe askerlerimizin karşılık vermesiyle iki ateş arasında kalıp hayata gözlerini yummuşlardı. Demokrat Partili vekillerin soru önergeleriyle 1949'da başlayan hukuki süreçte ise tanıkların anlattıkları şöyleydi. Validen olaylar ve tutuklanan kişilere dair bilgi alan Orgeneral Mustafa Muğlalı, yargılamanın önüne geçerek hepsini öldürün, herkese ibret olsun demişti. Bunun üzerine 33 kişi sınıra götürülüp kurşuna dizilmişti. Muğlalı suçlamaları uzunca bir süre reddettikten sonra kabul etti. Kimilerine göre itiraf etmiş, kimilerine göre suçu üstüne almıştı.